والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti her birimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Yeniden sizlerle birlikteyiz, KUR'AN günlüğündeyiz ve bugün Ali Hocam'la birlikteyiz. Seyfettin Hocam bir seyahatte olduğu için bugün aramızda yok. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Asr Suresi ile Hac Suresinin 11. ayetlerini dinledik. Kısaca ben yine mealini dostlarımızla paylaşayım. Daha sonra da zaten konumuzun ne olduğu belki daha da belirgin hale gelecek. Şöyle buyuruyor Rabbimiz Asr suresinde mealen. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bundan ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Hac suresinin 11. ayetinde de şöyle buyruluyor. İnsanlardan kimi Allah'a yalnız bir yönden ibadet eder. Şöyle ki kendisine bir iyilik dokunursa ona pek memnun olur. Bir de musibete uğrarsa çehresi değişir. Dini kötüleyerek ondan yüz çevirir. O dünyada da ahirette de ziyana uğramıştır. İşte bu apaçık ziyanın ta kendisidir. Bir de Bakara suresinin 27.
27.
ayeti var ama onu sohbetin içerisinde de paylaşabiliriz.
Okuyabiliriz.
Şimdi de yeri geldikçe üzerinde durmuş oluruz. Şöyle buyuruyor orada da. Onlar öyle sapıklar ki kesin söz verdikten sonra sözlerinden dönerler. Allah'ın ziyaret edilip hal ve hatrının sorulmasını istediği kimseleri ziyaretten vazgeçerler ve yeryüzünde fitne ve fesat çıkarırlar. İşte onlar gerçekten zarara uğrayanlardır.
Evet sevgili dostlar, bu akşam bugünkü beraberliğimizde Kur'an-ı Kerim'e göre zarar nedir, ziyan nedir, hüsran nedir, hüsrana uğramak nedir? Dünya ve ahirette, hem dünya hem ahirette kaybetmek nasıl olur? Hüsranda olanlar kimlerdir? O çerçevede inşallah konuşacağız ve Asr suresi ve diğer surelerin ayetleri, meallerini bu açıdan ele almamız gerekiyor. Şimdi İslam'ın vahyinden itibaren Kur'an'ın, Hazreti Peygamber'in hani üç şey yaptığı özellikle vurgulanır. Bir, daha önce var olan ve doğru olan, güzel olan şeyleri tasdik etmiştir. Toplumda, işte insanlık gündeminde, hayatında. Yanlış olan şeyler varsa onları tashih etmiştir, düzeltmiştir. Olmayan bir şeyse onları da vaaz etmiştir, ortaya koymuştur. Bu anlamda yeni bir dünya kurmuştur deyim yerindeyse, yeni bir alem kurmuştur, yeni bir bakış açısı, hayat tarzı ortaya koymuştur. Bunu yaparken de işte bu üç şey, yanlışları düzeltmiş, doğruları onaylamış ve daha da güzelleştirmiş onları. Olmayan şeyleri de ortaya koymuş. Bu anlamda hüsran kavramına bakış da birçok kavram, birçok şey gibi çok önemli. Mesela zarara uğramak nedir? Kazanmak nedir? Kaybetmek nedir? Kaybetmek nasıl tarif edilir? Ne yaparsa insan kaybeder, ne yaparsa kazanır ve kazanmaya, kaybetmeye dair çok hassas olduğumuzu dikkate aldığımızda ve hep kazanma tarafına yer almayı istediğimizde, haklı olarak elbette, bu bizim için daha da ehemmiyet arz ediyor. Ama burada işte zaman içerisinde hani Kur'an ortaya koymuş ama onun algılanması ve yaşanması söz konusu olduğunda zaman içerisinde bir takım değer sapmaları yaşanmış, ters yüz olmuş, kazanmayı kaybetmek, kaybetmeyi kazanmak gibi algılamışız falan. Bu anlamda her şeyi tekrar yerine yerine oturtma açısından Kur'an'a göre hüsran nedir, hüsrana uğrayanlar kimlerdir diye başlayalım isterseniz.
Evet, Kur'an-ı Kerim'e göre tabirlerin, bilhassa ibadet hayatımızı doğrudan alakalandıran tabirlerin ne manaya geldiğini öğrenmek çok önemli. İşte bunlardan birisi hüsran kelimesi, zarar kelimesi. Yani zarar içindeyim dediğimizde öncelikle hatırımıza ne gelmeli? Filanca zarar içinde denildiğinde hatırımıza ne gelmeli? Çünkü sizin de dikkat çektiğiniz gibi insan zarar etmek istemez.
Evet.
Hiç kimse istemez. Fakat belki de en tehlikeli bir zarar şu olabilir. Yani kârdayım, kazançtayım derken zarar etmek tehlikesi var. Zarar ve kâr kavramlarını Kur'an-ı Kerim'e göre öğrenmediği takdirde insan Bu defa kar içinde olduğunu, kazanç içinde olduğunu düşünürken aslında zarar içinde olabilir. O bakımdan bugün inşallah beraberce bizi izleyenlerle beraber hep beraber Kur'an-ı Kerim'e göre hakiki zarar nedir, hakiki kar nedir? Onun üzerinde düşünmeye çalışalım. Çünkü mesela inşallah Asr suresinden Kur'an-ı Kerim'e göre hüsran nedir'in tarifini kısaca hatırlayalım ama Risale-i Nur Külliyatından bu mevzuyla alakalı ayetlerden çıkarılmış bir iki değerlendirmeyi paylaşmak istiyorum. Mesela Bediüzzaman bir müdafasında şöyle söylüyor. Biz diyor dünya hayatını dehşetli bir zehire çeviren, ebedi ahiret hayatını da mahveden imansızlık ile mücadele ediyoruz diyor. Hac suresinin 11. ayeti hatırımıza gelmeli. Bu ifadeyi duyduğumuzda oradan mesela bu ifadenin çıkarıldığını düşünmeliyiz. Tekrarlamak istiyorum. Biz diyor dünya hayatını dehşetli bir zehire çeviren, yani insanın dünyasını da kaybetmesine sebep olan, dünyadan da hakiki lezzetler almasını engelleyen, ahiretini de mahveden diyor. İmansızlık ile mücadele ediyoruz. Bir ikinci değerlendirmesi de Sözler isimli eserinde Risale-i Nur Külliyatından 32. sözde bir değerlendirmesi var Bediüzzaman'ın. O da şöyle, her bir insanı ikaz ederken başta kendi nefsini, insanları ikaz ederken şöyle söylüyor. Sakın diyor ehli dalaletin vekilini dinleme. Yani Allah'ın emrinden insanları uzaklaştırmak, saptırmak isteyenleri dinleme veya nefsine uyan, şeytanı takip edenleri dinleme. Eğer dinlersen, nefsine uymuş ve şeytanı izleyen insanları dinlersen hüsranın, zararın öyle büyük olur ki o zararı tasavvur etmekten akıl, kalp ve ruh ürperir diyor. Nefsine uyanları, şeytanı izleyenleri dinlediğin takdirde diyor. Ey insan diyor. Zararın öyle büyük olur ki o zararı düşünmekten bile kalp, akıl ve ruh ürperir diyor. Nedir o zarar? Allah'ın gazabına uğramak. Yani Allah'ın emrettiği yoldan sapınca ve onda ısrarla devam edince, imanı kaybedince insan Allah'ın rahmetinden mahrum kalıyor. Allah'ın rahmetinden mahrum kalınca aklıma mektubattaki bir değerlendirme geliyor. Allah'ı bulmayan, Allah'ı bilmeyen, Allah'ı bilmeye ve tanımaya çalışmayan hiçbir şeyi bulamaz. Bulduğu her şey başına bela olur diyor.
Evet.
Hiçbir şeyi bulamaz da nokta yok, virgül var. Çünkü hiçbir şeyi bulamaz deyince hatırımıza hemen şu soru gelebiliyor, merak edebiliyoruz. Allah'ı bilmediği halde çok zengin insanlar var. Kazancı çok iyi insanlar var. İşte Allah'ı bilmezse bir insan, Allah'ı bilmeye çalışmazsa, Allah'a itaat etmezse saraylar zindan oluyor. Kazançlar zarar oluyor.
Kendi aklı kendine düşman oluyor, yılan oluyor, onu daima sokuyor, zehirliyor hayatını. Malı, mülkü hepsi kendisine düşman oluyor. Malıyla, mülküyle zarar ediyor. O halde Kur'an-ı Kerim'e göre zarar nedir? Asr suresinden öğrendiğimize göre tarif edersek, Allah'a iman etmeyen, Allah'ı tanımak için gayret etmeyen, imanın gereği olan ve imanın korunmasına ve inkişafına vesile salih amel işlemeyen, sadece kendisiyle ilgili vazifelerini düşünmekle kalmayıp başkalarına da Allah'ın emrini anlatmayan, yani başkalarına Allah'ın emirlerini hatırlatmayan ve kendisi Allah'ın emirlerinde sebatla devam ederken başkalarına da sabrı tavsiye etmeyen zararda. Tekrarlamak istiyorum. İman etmeyen, imanın gereği salih amel işlemeyen, salih amel işlemenin de gereği başkalarını da salih ameller işlemeye çağırmayan ve başkalarını sabırlı olmaya, yani kendisiyle birlikte başkalarını da Cenab-ı Hakk'ın emrettiği hayatı devam ettirmekte sabırlı olmaya davet etmeyen zarardadır.
Evet. Her şey yine imanla başlıyor.
Öyle.
İnsanın imanı kamile sahip olması en büyük kazancı olarak nitelendirilebilir. İman tabi salih amelin netice veriyor ve onun içerisinde hakkı ve sabrı tavsiye etmek bu işin kilometre taşını adeta oluşturuyor. Dolayısıyla bunlar hariç herkes hüsrandadır.
Zararda diyor. Hem de yeminle, kasemle söyleniyor. Çünkü şunu hatırlayalım. İnsanın yaratılmasının ve bütün kainatın her bir insana boyun eğdirilmesinin en önemli hikmeti insanın Allah'ı tanıması ve Allah'a kulluk yapması. Bu en önemli işini yapmadığı müddetçe, yaptığı diğer işler bu en önemli işine insanı hazırlamadığı müddetçe insan zararda.
Evet.
Yani çok meşgul de görünse zararda. Yani bir fabrika düşünelim. Bir fabrika, o fabrikanın en hassas yerinde çalışan, en önemli vazifeyi üstlenen bir vazifelinin mesela akşama kadar gazetede bulmaca çözmesi yani onun zarardan kurtulduğu manasına gelmiyor. Bulmaca çözmek için oturtulmamış çünkü oraya. Yani en önemli işini yapmadığı müddetçe zararda. Her an bir çıkış verilebilir.
Bu aynı zamanda onu da ifade ediyor.
Evet.
Yani neden bunları yapmayanlar zararda? Çünkü bunlar en önemli.
Ha o. En önemli.
Yani dünyada bulunuşumuzun asıl maksadı bu.
Asıl maksadı bu.
Bunu ihmal ettiğimiz sürece sahip olduğumuz bütün tırnak içinde kazançlar aslında kazanç değil, kayıp.
Değil.
Kaybımızı artıran şeyler, hüsran.
Öyle.
Evet, bir ara verdikten sonra inşallah Kur'an-ı Kerim'e göre zarar nedir, kimler zarardadır konusunu inşallah devam ettireceğiz.